Majörü kaldırdığımız zaman sağ tarafta görünenler interkostal kasa. Intercostalis, internus, externus. Kostal kemiklerin üzerinde sadece dişleri görünen serratus anteriorlar. Serratus anterior. Sol tarafa geçiyoruz. Şu gördüğünüz musculus obliquus externus abdominis. Şurada karın kılıfı var. Vagina musculi recti abdominis. Eğer bu kılıfı kaldırırsak altında karın kası çıkacak. O da rectus abdominis. En altta ise musculus pyramidalis.
Onu şeyde sormuş. Kadavrada. Neyse boşver.
Musculus pyramidalis.
Hatırlattın.
Eğer musculus obliquus externus abdominis kaldırdığımızda sol tarafında çıkacak olan musculus obliquus internus abdominis. Şimdi geçelim çizgilere. En ortadaki çizgi linea alba. Yatay çizgiler intersectio tendinea. Şuradakiler intersectio tendinea. Kenardakiler ise burada ve burada. Linea semilunaris. Linea semilunaris. İçe dönüyoruz. Pectoralis major kasının altında sadece ucu görünen musculus pectoralis minor. Transvers kesitten anlatalım. En dıştaki musculus transversus abdominis. Bir içe pardon, özür diliyorum. Musculus obliquus externus abdominis. Bir içe giriyoruz. Musculus obliquus internus abdominis. En içte ise musculus obliquus pardon, transversus abdominis.
Bir dakika durdur musun abi?